Merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile yirmi birde sonbahar etkinliğindeki ödüllerimizi alacağız ve Flash Sale etkinliğini inceleyeceğiz. Video geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şimdiden like atıp abone olun herkese çok teşekkür ederim. Öncelikle şöyle anlık indirim etkinliğine girelim. yedi gün bizlerle olacaktı. Günlük bize iki anlık indirim fişi veriyor. Bu anlık indirim fişleriyle jeton, antrenman X P'si, beceri geliştiricisi bölümlerinden, e, ödülleri açtığımız zaman iki anlık indirim puanı veriyor. Bu iki anlık indirim puanlarıyla buradan ilerlediğiniz zaman buradaki jetonları alabiliyorsunuz, ödülleri alabiliyorsunuz. Mesela iki tane var bende. iki tane de geçen de vardı, açmıştım. Şöyle yedi yüz bin jeton verdi. Ben buradan jeton almayı hani daha mantıklı buluyorum. yedi yüz bin jeton yine verdi. Mesela sekiz puan oldu. sekiz puan olduğu için şuradaki yetmiş beş bin jetonu beş puan istiyordu. Onu alabiliyoruz şöyle şu şekilde. Devam edelim. Ya etkinlik yani FIFA Points parayla arkadaşlar, yani parası, paranız yoksa hani bu etkinliği oynayamazsınız. Ben de oynayamayacağım. Üst düzey ikonlara gelelim. Burada paketleri açtığınız takdirde, e, yüz yedi gen, e, oyuncular, yüz on gen, yüz dokuz gen oyunculara sahip olabiliyorsunuz. Etkinlik ikonları var. Geçmiş etkinlik ikonlarını buradan hani alabilirsiniz. Geçmiş oyuncular var. Yaz kutlaması olsun, Totti olsun, Tots olsun. E, ifadeler var. yedi yüz elli cevhere alabiliyorsunuz ama bence ifadelere gerek yok. Yani etkinlik bu şekilde zaten hani bitime de altı gün varmış. Yani çok da önemli bir etkinlik değil. Biz sonbahar etkinliğine girelim. Ee, ana bölümde öncelikle yüz dörtlük Cantona'yı almadan önce transfer dönemine girelim. Oradan bir paketlerimizi açalım. Şöyle ilk paketimizle başlayalım. dokuz tane paket açacağız. Buradan yüz on gen Young ve yüz dokuz gen Gazzaniga'yı çok istiyorum. Hani kadroya onları alacağım. Pa-, çıkmazlarsa pazardan alacağım ama buradan çıkarsa gerçekten çok güzel olur. yüz dört Karamoh geldi. Üçüncü paketle devam edelim. Messi'yi de kadroya kaçacağız. Hani coins eğer kasabilirsek bu bölümden, e, takım yükseltme de yaparız arkadaşlar. Şu an bir buçuk milyon jeton var. İki paket açtık. Flash Sale'den yedi yüz bin jeton geldi. Gerçekten de çok önemli bir jeton yeri bence. Şöyle beşinci paketten de Morutan geldi. altıncı pakette. Umarım Young Gazzaniga gelirse çok iyi olur. Çünkü Young kaptan musuyla geldiği için yani sol beke kesinlikle Young'ı alacağım. Berisha da geldi Süper Lig'den. Şöyle devam edelim. Bastım. Yüzgen bir oyuncu geldi. sekizinci paket. Bu paketten sonrası garanti oyunculuğu. Şöyle bastım. Antrenman X P'si verdi ve burada artık bir tane güzel oyuncu vermesi gerekiyor bence. Şöyle bastım. doksan dokuz gen sol kanat S L O verdi. Young ve Gazzaniga'yı artık pazardan alırız. Şöyle, e, ana bölüme gelelim. Ana bölümde yüz dört gen Cantona'yı alalım. elli bin puan kastık. Şöyle öncelikle Cantona'yı alalım. Şöyle devam edelim. Tabi yani forvetimiz yüz dört gen olacak değil. Şuradan kadro kurma görevine girdim yanlışlıkla. Ana bölüme tekrardan gelelim. Ee, şöyle öncelikle La Liga Santander'e girelim. Buradan yüz dokuz gen sağ bek Hector Bellerin alacağız. Şöyle sekiz bin puan vererek Hector Bellerin ve La Liga sözleşmesi beş yüz puanını alalım. Şöyle bastım. Tümünü aç yaptım. Bellerin'in boost'u da kaptan olduğu için yani savunmada gerçekten boost'u düşüreceğiz. Şöyle devam et diyelim. Şuradan da doksan sekizlik sol kanatı alalım. La Liga sözleşmesi toplamda altı yüz oldu. Şöyle hızlıca devam et diyelim. Buradan altı yüz puana ben Depay'ı alacağım. Ama Depay'ı kullanmayacağım. Boost'u top sürme. Hani beceri geliş, e, derecesini aktardıktan sonra e, derecesini aktardıktan sonra satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir diğer alacağımız oyuncu, diğer takımlara girelim. Süper Lig'den tanıdık bir ismi alacağım. Batshuayi'yi alacağım. Öncelikle şöyle yüz beşlik stoperi alalım. Şöyle devam et diyelim. Hızlı bir şekilde aldım. yüz ikilik S N T'yi de alalım. Ülkeler Sözleşmesi puanını da aldık. yüz iki sol beyi de alalım. Önemli aşama ikiyi de açmışız Sonbahar Festivali'nde. Şöyle yani Messi mi oluyor? Evet, Messi'yi de aldık galiba bu şekilde puan harcayarak. Şöyle Gallagher'i de aldıktan sonra artık Michy Batshuayi'yi de kadromuza katacağız arkadaşlar. Boost'lu bitiricilik olduğu için aldım. Bitiricilikle bu aralar çok fazla S N T geliyor. Hani gerçekten Michy Batshuayi de iyi kadroya katacağım arkadaşlar ben de. Şöyle devam et dedik. Ultimate transfer puanı da beş yüz oldu. Ben kadro kurma görevinde yapmıştım. Onunla beraber beş yüz oldu. Yoksa hani yüz on üçgen bir tane oyuncu alamıyordum. Şöyle altmış beş bin puan harcadığımız için şuradan yüz on üçgen M O O Lionel Messi'yi de takıma kattık arkadaşlar. Şöyle burada yapacak bir şeyimiz kalmadı artık. Ee, Ultimate transfer bölümüne girelim. Buradan da beş yüz puan var. Oyuncular çok iyi. Hani bana buradan en işime yarayacak oyuncu yüz on üçgen Locatelli olacak. beş yüz puanı da vererek yüz on üç Locatelli'yi de kadromuza katacağız. on sekiz dereceyle de çok da güzel duracak bence kadroda. Şöyle devam et dedik. Etkinlikte yapacaklarımız bu kadardı. Ama şu ışık, ışık festivali bölümünden de hani bedava bir oyuncu veriyordu. Onu da şöyle kadroya katalım. Hani derece olarak da on derece bence hani transfer edilebilir derecesi. Oyuncuyu da X P olarak kullanabilirsiniz. Şöyle büyük transferler biletinde de e, baktığımız zaman büyük transferler bileti bölümünde de Yüzgen Podolski veriyordu. Onu da alalım. O da on dereceyle gelmiş. Şöyle aldık.
Artık kadroya geçelim bence. Şöyle yüz yetmiş beş gen takım var. Hani en yüksek gen yapacağım. Kaç gen olduğumu görün. Şöyle bastım. yüz seksen yedi gen ol-, yüz seksen yedi gen olduk. Yani on iki gen falan atladık arkadaşlar. Avantajlar bölümüne bakacak olursak yirmi bin avantaj puanım var. Hani bir şey alabiliyoruz mu? otuz bin. yirmi bin, o zaman buradan kimya geliştiricisini alalım. Maksimum kimyayı ben zaten fulllemiştim. Bunların hepsini fulllediğiniz zaman da buradaki ekstra ödülleri alabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle yüz seksen yedi gen beş yüz otuz üçe düştük. Ama ben Beckham'ı ortaya alacağım. Şöyle Locatelli'yi de şöyle yaptık mı yüz seksen yedi gen beş yüz otuz iki böyle kalsın. Ama tabi burada Depay olmayacak. Depay'ı hani satacağım, boost'u uymadığı için şöyle yüz seksen altı gene düştü takım. Bence takım bu haliyle iyi. Kaleye Jose Sa yerine Gazzaniga gelecek. Hani dediğim gibi oradan Gazzaniga çıkmadığı için pazardan alacağım. Alaba yerine de yüz on gen Young gelecek. Hani kadro yüz doksan gen olacak arkadaşlar. Hani video bu şekildeydi. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere.